Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, sizlere Kabam'ın yayınladığı yeni bir ölümsüz videosu ve güzel yaptığı bir videoyu açıklamak istiyorum arkadaşlar. Birlikte videoyu izleyelim.
I asked you to prove yourself worthy of the Deathless.
Burada diyor ki kendini e, ölümsüzlere kanıtlamanı istiyorum diyor.
You sent us heroes, villains, and gods.
Burada diyor ki işte e, kahramanlar, villainslar, tanrılar e, diyor.
We allowed you to battle against us.
Savaş alanında bizimle birlikte karşılaşacaksınız. Bize karşı karşılaşacaksınız. Ölümsüzlere karşı diyor arkadaşlar.
And again. And again. But you are not our only prospect. And you are not the only god. We have a new offer for you, summoner. Join the Deathless in our saga. Or embrace oblivion!
İşte e, video bu şekildeydi arkadaşlar. E, diyor ölümsüzlere saygı duyma, duyman gerekiyor diyor. E, tabii bu sırada e, arkadaşlar arkadan cezalandırıcı çıkıyor ama e, yani cezalandırıcı dedikleri herhalde tabii ki de form, forumlarda bu şekilde belirtmişler arkadaşlar. E, cezalandırıcıya baktığınız zaman arkadaşlar cezalandırıcının tipi nedense e, daha çok arkadaşlar Ares'in miğferi, Ares'in kılıcını e, takıyor gibi gözüküyor. Yani Ares de olabilir diye düşünüyorum ama yüksek ihtimal cezalandırıcı bu. E, ölümsüz olarak cezalandırıcı da getirebilirler arkadaşlar veya e, kendisi Ares olabilir. Cezalandırıcıyı yendiği için ona ait e, elbise de giyiyor olabilir. Neden derseniz Ares'in bildiğiniz üzere e, bazı mitoloji e, yerlerinde, tabi her yerde aynı şekilde göstermiyorlar. Bazı yerlerde arkadaşlar Ares'in e, düşmanlarından yendiği zaman düşmanlarından bir parça aldığı, yani e, şöyle söyleyeyim, e, hediye gibi ya da ona ait bir eşya alı, aldığı biliniyor. Yani onun için cezalandırıcıyı da yendiği için olabilir ya da cezalandırıcının kendisi de olabilir bu. Yeni bir ölümsüz mü geliyor tam olarak bilmiyoruz arkadaşlar ama son ölümsüz Thanos diye biliyoruz hepimiz. Ee, bu şekilde videoyu da güzel hazırlamışlar bence. Yani e, sinematik videoları da zaten biliyorsunuz ki çıkartıyorlar ufak tefek. E, daha detaylı bir sinematik filmi yapacaklarını da belirttiler zaten. Yani oyunun üstüne sinematik film yapacaklarını belirttiler. Tabii bunun e, sinematiği zaten var ama film serisi, dizi serisi olarak e, var arkadaşlar. Bir de oyunun üzerine yapacaklar arkadaşlar. E, bu şekildeydi. Ölümsüz Thanos'u da biliyorsunuz ki arkadaşlar e, iki gün sonra yeni güncellemede, Ocak güncellemesinde Ölümsüz Thanos görevi açılacak arkadaşlar. Karina görevi olarak alacağız arkadaşlar. E, Karina görevinde de şöyle bir şey var. Bazı arkadaşlar sormuş. beş adet ölümsüz elinizde yoksa, örnek veriyorum e, dört tane var e, misal e, pardon beşinci ölümsüz Thanos olarak dört tane ölümsüzünüz var arkadaşlar. Beşincisinin parçası yok, örnek veriyorum. E, parçalar eksik olduğu takdirde eksik ölümsüzle girerseniz arkadaşlar o ödülü vermeyecek size arkadaşlar. Zaten görevin üstünde belirtiyor. beş ölümsüzle birlikte savaşa gireceksiniz diyor. Nekropolü beş ölümsüzle tamamlayan bir tur atan arkadaşlar ölümsüz Thanos ödülünü alacak arkadaşlar. E, bunu biliyoruz zaten ama e, dediğim gibi parçanız eksikse eğer maalesef e, alamayacaksınız arkadaşlar. E, parçanız eksik olduğu takdirde, örnek veriyorum bir tane ölümsüzde parçanız eksik arkadaşlar. E, ölümsüzlerden birinde parçanız eksik olduğu zaman o paketlerden beş bin kredi olan paketlerden e, parçaları alıp tamamlamanız gerekecek arkadaşlar. Ee, Ölümsüz Thanos da Herkül'den daha güçlü olacağı söyleniyor. Şahsen ben kendisini R üç atacağım. R dörde daha var ama e, atabilirsem R dörtte atacağım açıkçası. Kopyalayıp iki yüz kopya yapıp profil yapmak istiyorum arkadaşlar. E, aynı zamanda zaten e, videoları falan var. E, gücü de aşırı derecede fazla zaten e, Thanos'un. Bu şekildeydi arkadaşlar video. E, Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ee, şunu da belirtmek isterim. Bölüm veya macera geçi, geçmek, geçirtmek isteyen arkadaşlarımız da kanalımdan açıklama kısmında, hakkında kısmında telefon numaram mevcut arkadaşlar. Oradan da bana WhatsApp'tan yazıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz kimseden saklanmıyoruz bildiğiniz gibi. Yani e, Telegram'da diğer şeylerde numaramızı göstermeyen şeyler yapmıyoruz açıkçası. Alenen e, yazıyoruz oraya. Yani kimseden saklandığımız yok. Bazı arkadaşlar diğer YouTuber'lara böyle bir yorumlar yapıyorlar.
E, benim öyle şeylere ihtiyacım yok arkadaşlar. E, yardımcı olmamı istediğiniz bir konu varsa da, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa da yardımcı olabileceğim kadar olurum arkadaşlar. E, teşekkür ederim. Bir like, bir e, beğeni tuşunu çok görmeyin arkadaşlar. Abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.